Şimdi burası sahne. Burası oturma. Şimdi sonra da şurada bir tane masa var. Şimdi sonra da bir de sandalye masa, sandalye, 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 masa. Sonra da oturma yerleri var. Şimdi arkadaşlar arkamızda böcek var.
Arkamda böcek mi var? Hani? Hani böcek? Aa, ben böceğe bakarken Ela saklandı. Ela nerede? Aa. Ela, elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Ama
Elma. Aa! Sen Atatürk'ün arkasına mı saklandın Ela?
Şimdi armut de.
Armut.
Arkamda böcek var.
Arkamda böcek mi var? Hani? Nerede? Armut. Armut dersem çıkmıyordu, doğru. Elma. Aa, elmada da çıkmıyor. Kırmızı elma. <laughs> Çıktı.